Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire bölümüne. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sessiz konuşuyorum çünkü saat gece 01:12. Arkadaşlar bu videoyu gece çekiyorum. Bu arkadaşlar da gece uyumadı. Biz sağlıyoruz. Ekip çarpışmasında kahramana doğru. Eç kahramana doğru. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar giriyoruz. İnşallah hayırlısıyla inşallah win alırız. Oyuna da alır. Sizler de like atıp abone olmayı unutmayın. Bak gece video çekiyoruz. Bak görüyor musun? Gece gece saat 1 1 0 1 Adana. Bütün Adanalılara selam. Ulan ben yenilirsek söverim. Ona göre yenilmemeye çalışalım. Arkadaşlar Eç kahramana doğru videoları daha çok gelsin mi? Yorumlara yazın. Şöyle dalalım hemen adamlar. Oğlum durun lan, dalmayın lan. Beraber kalalım. Nerede yazıyor?
Ayrılma.
Ayrılma diyorum bak değil mi? Beraber kalalım. İşlerinden geçeriz. Bu adamlar nerede lan? 3-0'dan dönüş mü yapıyorsunuz lan? Bakalım kim gelmiş. Trevor'a baş bunları almamız lazım. Derken bir baygın var ve bir bayıldılar. Gördüm adamı, dur gördüm. Oğlum niye çalıyorsun lan? Aa iki gelmiş. Anam anam. Garip anam. Ben gece 1'de video çekiyorum. Bir görüyorsunuz mu? Arkadaşlar bu serinin devamı için like atın, like. Onun arkadaşı nerede? Hadi bakayım gençler. Bu oyun bizde bizde. Salmıyor değil mi lan? Sallasanız var ya söverim. O piti piti nereye pusun? Bak görüyorsunuz bu pusuyor. Niye pusuyorsun arkadaş? Arkadaşlar oğlum var ya şu an sessiz konuşmam lazım. Gece saat 1 1. Aa elendi. Ben de gidiyorum. Bak muhafız duvarı gidiyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda VS videosu çekeceğim, tamam mı? Takipçilerle VS. Aşağıya yorumlara ID'nizi bırakın. Yani ID'sini bırakan herkesi alacağım odaya. Arkadaşlar bir sonraki oda takipçilerle VS olacak. Herkesi alacağım. ID'nizi bırakmanız yeterli. Ben de ekli olanlar zaten ekli olsa bile ID'nizi atın olsun. ID'nizi atmanız yeterli. ID'nizi atın. Bir sonraki videoda takipçilerle VS videosunda oyun oynamak istiyorsanız ID'nizi bırakın. Hemen neyse biz oyuna geri dönelim dönelim, dönüyor zaten. Drop kafamı düşerse ne olur? Düşmüş olur. Aşırı zekiyim ya. Baksana gece gece zeka fışkırıyor. Arkadaşlar gece gece ne oluyor? Allah belanı. La bu bizden sandım bunu. <gasps>
First blood. Double kill.
Double kill. Tabii ki de oğlum, ne sandın? O gerizekalı yine elenmesin. Nerede lan?
Yardım!
Tepede mi? Oğlum yardım edin lan birbirinize. Yelek alın, kask alın, tarayın. Şakana taramayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece pazar günü bu videoyu atıyorum. Allah Allah Allah. Arkadaşlar bu arada abonemiz en son 135, 131'di, 135 mi 136 mı ne oldu sonra? Arkadaşlar anam anam abi beni niye tek bıraktınız lan? Geliyor adam. Ses kasa. Gelmiyormuş. Gelmezsen gelirim abi. Bu kafa sizin için.
First blood.
Görüyorsunuz mu abi kafana sıktım. Diğer eşek herifler. Anam lan nerede tarıyorlar.
Yardım!
Abi diğer pusu. Oğlum gidin yardım edin oğlum. Ne kadar vicdansızsınız ya. Yardım edin şu adamcağıza. Aferin.
Double kill.
Tabii ki de oğlum double kill. Ne sandın? Ne sandın? Arkadaşlar şu arada ne lan? Bu arada ne alak? Ağaç kakan alacağım. Kakalayan ağaç. Komik değil biliyorum. Bu saatten sonra ders anlam ders veririm falan. Komik mi? Komik mi? Arkadaşlar bu arada ekip böyle mi olsun yoksa arada bir oyuncu değiştirelim mi? Ya da oyuncu değişebilir kendi kendine, belli olmaz.
First blood.
Ama biz kahramana doğru pompalayacağız. Pompalayacağız. Lan drop düşmesin kafama ha. <gasps> Lan. Lan drop düşmeden geçerim dedim. Abi olmayacak şey geldi başıma ya. Ha, bu maçı kaybettik ya. Kaybetmedik. Arkadaşlar yandan geçecektim, bir an nasıl gittim? <laughs> Abi aşırı komik. Komik. Ben gülüyorum şu an. Komik olduğu için gülüyorum zaten.
Double kill.
Oğlum ne yaptınız, takım içinden geçti be ya. Arkadaşlar hemen bir dakika. Video kaç dakika olmuş? 6 dakika. Bir tur daha gireriz. Bir tur daha girerik. Saat 1.30 olsun, umurumuzda mı ya? Sıkıntı değil baba. Oğlum bize sağlam oyuncu gece gece bot adamlar atma bize, zaten kafama drop düştü ya. Hadi hadi bir tur daha yazayım hemen. Sana da bak karakterine. Hadi gençler hazır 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 hadi. Hadi lan hazır ver lan bot. Baran. Hadi Baran daha oyundan çıkacak galiba. Neyse bir de ödülleri alalım. Hadi video uzun olmasın ha. Şşş. Şşş. Kardeş. Hazır ver. Oynarız yani. Ay. Şöyle el hareketi çekeyim. Şimdi babam gelip beni dövecek arkadaşlar. Gece gece ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı mı sırdın? Sırdın. Türkçem bozuldu valla, edebiyatım bozuldu. Sıyırdın. Oh amin. Sonunda söyledim. Top, Pertel, Buhane, X, Halko bir de Suri Buri Kadduri geldi. Suri. Ana Suri Asad Bum Bum. Oğlum niye pusuyorsun? <gasps> Abi tehlikeli adamlar geldi ha. Allah pusuyorlar. Pusana pusarız. Ananı avradını. Geldi geldi geldi. Geliyor aşağıdan geliyor. Ananı avradını beni tarıyorlar. Yusuf aşağı gel lan, erkeksin gel. Çıkar göster. Tövbe yarabbim. Sen şimdi aklıma bir şey geldi neyse. Fesat olmayalım. Mübarek Ramazan ayı. Bir kit basabilir miyim benim sana? İki kişilermiş.
First blood.
Bak bak hala beni tamamlama derdinde. Sen Allah belanı versin. Kesin Suriyeli.
Double kill. Double kill.
Bu ekip içinden geçiyor ortalığın. Ortalığın anasını anlatıyoruz. Yes be. Yes. İşte biz buyuz. Yeah. Recep İvedik gibi. Allah degal alıyordum az kalsın. İki kişilermiş. Bak şerefsizlere bak, görüyorsunuz mu?
Need equipment.
Uf, çok güzel güzel pompa ki. Ne? Beyler yelek atın Allah için, kask mask dur isteyek. İstemiyorum kask. Vallahi bak onu da aldılar. Pih.
Ulan bak yine kafama drop düşerse harbi söveceğim ama. Lan yandan geçeyim dedim, ortadan geçtim yani, hayır. Arkadaşlar bak koştum tamam mı böyle. Ananı avradını koşmayacağım. Anam. Bayıltamadı ki zor. Şimdi arkadaşlar drop şura düşecek tamam mı? Ben dedim ki hemen drop düşmeden geçerim.
First blood.
Bir baktım zor, kafama drop düştü be. Aga be, Berke'yi kaybettik. 3 kişiyiz olsun. Başarabiliriz nokta orma. Hepsi tepede, görüyorsunuz mu? Lan nasıl vuruyor? Hile. Kapat hileyi. Kapat. Allah'ıma DJ Nick'i yaparım seni ha. Ben nereden yediğimi anlamıyorum. Ayıptır söylemesi. Bak Suriyeli dedim abi. Suriyeli dedim. Lan kaç kişi bir kişiyi sıkıyorsunuz anlamadık ki. Ha, karşımdaymış. Allah Suri burayı. Hadi be. Hadi sana 200 elmas. Kasa getiriyorum. Hadi be. Alırsan helal olsun sana. Hadi 209 elmas. 209, 231 elmas. 31 31'i severiz. Hataylı olduğumuz için. Alamadın. Sen aklını kaybettin. Gençler bak. Beraber kalalımın Türkçesi ne?
Ayrılma.
Evet ayrılma. Buz atın lan, buz buz buz. Buz buz istiyorum, buz. Buz buz. Allah cezanızı vermeye, neyse yürüyün. Pusuyorlar. İki kişi dalıyorlar abi. Biz de pusacağız. Ben pusacağım abi. Pusana pusarız. Bak demin ki arkadaşlar hiç pusmadı. 29 hasar ne lan? Ananı avradını oğlum, ne ara bayıldın? Arkadaş yurdun alçakları uğratma sakın. Abin ben nereden yediğimi bilmiyorum.
Yardım.
First blood.
Ben sizi yakalarsam ama. Sizi yakalarsam tek tek tek. Acıma yetmeye döner karkıdına diye bir atasözü var bizde. Gece gece küfür ettiriyorsunuz. Bak oruçta değilim. Söverim. Söverim. Bismillah.
Double kill.
Bir tane diğeri de orada. Kandıracağım onu.
Double kill.
4 vs 1 mi geliyor?
Double kill.
Ya abi. Buz kuramadım. Buza tıkladım, olmadı. Doymadım doyamadım sevmelere seninle. Abi orada buz kurup geri... Ya. Bak bir buz kurup eve kaçsaydım alırdım. Thompson vardı, alırdım abi ya. Aga be. Gece gece zıpladık, aşağıdakiler şimdi çıkacak. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neyin gece gece zıpladık? Saat 1, 2, 1:30. Birazdan şimdi bu videodan sonra uyurum. Uyuduktan sonra da birkaç saat sonra da hop. Sahura. Yallah. Sahurumu öğlene kadar uyurum, vakit geçer. Sonra artık yarın AVM'ye gidecektim. Ya oğlum niye ben yarın ne yapacaklarımı anlatıyorum lan? İzleyiciler ne yapayım? Bakın sayın arkadaşlar. Burası şeye döndü. Lütfen. Bir kişiyi hamile bırakmışsınız, aferin. Skyler atarım ha. Alırız ya, hadi hadi canlarım. Hadi güllerim. Hadi arkadaşlarım. Canım kardeşlerim. Allah belanızı vermeye. Sizin benim takım arkadaşlarıma demiyorum, o Suriyeliye. Allah belanızı vermeye karşı takım. Bak ben de okutma lan, bağırttırma beni gece. Seni kara köpek seni. Gül lan gül buna. Git oğlum it. Senin babanı da sevmezdim. 2 kill almışız. Allah bereket, Allah bereket. Amin. Lan bak ben size bu turu verir miyim? Kahpenin çocukları he? Siz Abdülhamit'i savundunuz. Çıkar göster yani. Şöyle şunlardan al abi.
Need equipment. Need equipment.
Hadi 2 2 2 2 2 2 2. Ama orada drop nasıl kafama düştü? Hemen hala sıkıyorlar. Oğlum ben sizi lobide ifade çekerim ha. Suri? أنا بعرف عربي ha? Arapça mı konuşayım? Arap man. Arap para zampara. Aa bak vurdular.
Yardım!
Koş koş koş. Yardım diyor. Doğru söylüyor. Yardım edin şu arkadaşlara. Şu ibnelere avans vermeyelim. Şöyle. Senin kara köpek seni. Oğlum niye tamamladın iti ya? Ne güzel ifade çekiyor. Bu arada niye hiç sıfır kill almış bizim arkadaşlar? Arkadaşlar takımına güvenirsen başarabilirsin. Bak ben güvendim. Vermedik. Ben vermeyeceğiz dedim. Ben buradan geldim. Hop. Bak bak hoppa şey. Arkadaş nereye pustun? Ay boynum ağrıdı. Bu arada video Oo arkadaşlar video bayağı uzun oldu. Bu gidişle video 18 dakikayı bulur. Ama eğlenceli ya. Keşke bir tur atsaydık. Ya ama bir tur attık da 6 dakika video oluyor. Neyse sohbet muhabbet eder koyalım. Neyse. Sıkıntı değil baba. Hemen alak şunları da. Videoyu bitirelim. Gece zaten 1:30 artık uyuma vaktim geldi. Neredeler? Lan vs atsak bu video bu kadar uzun olur. Tüh. Niye pusuyorsunuz? Allah. Allah. Allah Allah Allah. Bu nasıl sevmek? Geliyorum. Geliyorum, geldim öldüm. Şurada şurada vurun şunu. Hepsi bana uzak.
First blood.
Tamam sen kaldı. Seni birazdan tecavüz edecekler. He. Helal olsun dayıoğlu size. Oğlum sana ne dedim, seni tecavüz edecekler. Tecavüze uğramak istemiyorsan. Terbiyesiz. Terbiyesiz insan. Arkadaşlar video uzun olsun işte, ne güzel. Uzun video, Ramazan'da vakit geçsin diyoruz mesela. Son 20 dakika açın bu videoyu, izleyin 18 dakika kalır size 2 dakika, 2-3 dakika. Allah Allah, mantık yürütün ya, biraz vakit geçiriyor. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Yeter bu kadar bağırdım, az kaldı annem gel birazdan saldırıya uğrayacağız. Elinize sağlık yazalım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenmişsinizdir doğrusu. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Bay bay.